Herkese merhaba dostlarım. Yepyeni bir Call of Duty Mobile videosuna hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler yerindedir umarım. Dostlarım, bugün sizlerin karşısında her sezon sonu olduğu gibi yeni güncelleme notlarıyla karşınızdayım. Biliyorsunuz dostlar, yılbaşı sezonu yaklaşıyor ve elbette ki yılbaşı sezonuna özel içeriklerle birlikte yeni sezonumuz kapıda. İşte karşınızda Kış Savaşı iki sezonu arkadaşlar. Yani ismi neden iki diyecek olursanız arkadaşlar, iki bin yirmi bir yılının başı, yani iki bin yirmi yılının sonunda gelen Kış Savaşı sezonunun ikinci versiyonu olarak düşünebilirsiniz. Zamanında iki bin yirmi yılının sonundaki o sezonu beğenmeyen arkadaşlar vardı. Onlara bir şey diyeceğim şimdi. Yaklaş ekrana. Yaklaş yaklaş. Ya yaklaş diyorum oğlum, yaklaş. Puh! Senin ben göz zevkine tüküreyim la. Şu Battle Pass'in hakkını silah desenleri sırf güzel değil diyerek yediniz. Aha bu nerede? Bu nerede abi? iki bin yirmi senesindeki resmen Ronaldo'nun prime dönemli Real Madrid'i. İkincisine bakıyorsun, Türkiye Gençler Birliği. Ne anladım ben bu işten abi? Abi ikinci versiyonu da güzel ama birinciyle yarışamaz abi. Bu nedir ya? İçinde Ghost, Helen Park, Adler falan olduğu Battle Pass dururken ben buna bakmam açıkçası. Önceki sezonda karşılaştırmayı yaptıysak o halde Battle Pass'e gelelim dostlar. İçinde ne var ne yok. Her sezon olduğu gibi dört karakterimiz, beş tane de silah desenimiz var. Silah desenlerimiz de sırasıyla D L Q otuz üç, Krieg altı, K N kırk dört ve Echo. Aynı zamanda yeni silahımız olan R A L M G için de yeni de bir silah desenimiz var bu şekilde. Elbette ki dostlar, desenlere şöyle baktığınız zaman İskandinav kültürünün etkilerinin silah desenlerinin üstüne yansıdığını görmekteyiz. K N kırk dört ve D L Q otuz üç gerçekten benim çok hoşuma gitti. Buradan bakınca gerçekten iyi bir işçiliğin ortada olduğu bariz bir şekilde ortada. Karakterlerimize de baktığımızda karakterler yine az önce söylediğim gibi çok kötü de değil ama çok iyi de değil maalesef. Karakterlerimize de baktığımızda sırasıyla Wrath, Taeyong, American Bulldog ve Ruin arkadaşlar. Yani karakterler gerçekten güzel ama yani dediğim gibi ağam şaham güzel değil. Benim burada favorim tabii ki de Wrath oldu. Aynı zamanda Ruin oldu. Kendileri gayet İskandinav kültürünü iş üzerine çok iyi bir şekilde işlenmiş karakterler olarak karşımızda. Açıkçası ben dediğim gibi Wrath'ın kostümünü diğerlerine göre daha çok beğendim. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum.
Şimdi ise biraz da yeni silahımızdan bahsedelim dostlar. İşte karşınızda R A L M G. İsminden de anlayacağınız üzere Call of Duty Mobile'ın yeni L M G silahı oluyor kendisi. R A L aynı Bruen M K dokuz ve P K M'nin çalışma mekanizmalarına sahip, yüksek hasar potansiyeli ve aynı zamanda çok iyi menzili sayesinde çok iyi bir verim ortaya koyabiliyor. Ama L M G olmasından kaynaklı tabii ki de kendisinin mobilitesinin düşük olması maalesef onun eksi özelliği. Bakalım yeni silahımız bu sezon ne marifetler gösterecek, bunu hep birlikte öğreneceğiz. Kara Kuvvetleri aboneliğine de geldiğimiz zaman arkadaşlar, Beck'in buzlu yollar üniforması bizi karşılıyor. Gerçekten çok güzel askeri bir üniforma. Aboneliği özel bir adet Rus yetmiş dokuz desenimiz ve bir tane de sırt çantamız bulunuyor. Eğer sizler Battle Pass'in kilidini C P harcamadan açmak isterseniz belli bonuslarla birlikte Kara Kuvvetleri aboneliği yardımıyla elli T L karşılığında açabilirsiniz. Şimdi ise dostlar, kış sezonu olduğu için soğutma temalı da bir taktik ekipmanımız var. İsmi ise tabii ki de önceki güncelleme notlarında bahsettiğim yangın söndürücü bomba. Fazla bir esprisi yok arkadaşlar. İsminden de belli olduğu üzere yanma hasarı verebilecek bütün ekipmanları durdurma özelliğine sahip. Ekipman diyorum çünkü bu skor serilerini durdurmuyor maalesef arkadaşlar. Yani tutup da Napalm'in yolladığı devasa ateş koridoruna karşı bu küçücük bombanın bir şey yapmasını bekliyorsanız biraz zor yani. Bu resmen şey gibi, Titan'ın karşısına beş santim boyunda cücenin çıkması gibi bir şey olur bu. Aynı zamanda bu bombanın özelliği arkadaşlar, siz eğer bombayı önce atarsanız ve üstüne eğer molotof kokteyli veya termit gelirse o termiti ve molotof kokteylini anında söndürüp etkisiz hale getiriyor. Bu da bu bombanın bir diğer özelliği arkadaşlar. Zorlu nokta maçlarına ben çok işe yarayacağını düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz molotof spamlayan, durmadan termit yollayan elemanlara karşı patlayıcı imha sisteminin yetersiz kaldığı anlarda gerçekten çok kullanışlı olacaktır. Çünkü patlayıcı imha sistemi sadece iki tane el bombasını durdurabiliyorken, yani yangın söndürücü bomba var olduğu süre boyunca istediği kadar termit ve molotof kokteylini vesaire durdurabiliyor. Bu da aklınızın bir köşesinde bulunsun. Evet, şimdi ise geldik parası bol arkadaşları sevindirmeye arkadaşlar. Parası bol arkadaşlara tabii ki de yepis yenide bir efsanevi karakter haberim var. Hatırlarsanız iki bin yirmi üç yılının altıncı sezonunda arkadaşlar Fiona isminde ejderha kostümlü bir karakterle tanışmıştık. İşte arkadaşlar Fiona artık efsanevi karakter sahibi olacak. İşte karşınızda kendisinin efsanevi kostümü. Aslında bana bu kostüm biraz şeyi andırdı. Karlar Ülkesi'ndeki Elsa'yı andırdı. Yani yine de tasarımı gerçekten çok güzel. Önceki efsanevi karakter facialarından sonra yani şu kostüm biraz ilaç gibi geldi oyuna. Son zamanlarda biraz tabii Warzone Mobile'ın düşük cihazlara olan desteği kesildikten sonra birazcık oyuncuların isteğine göre hareket etmeye başladılar. Umarım yani bu randımanı sürdürebilirler. Karaktere geri dönecek olursak arkadaşlar, kendisinin sezonun temasına uygun olacak bir şekilde buz temalı ve gerçekten çok estetik bir görüntüye sahip olduğunu söylemek lazım. Elindeki efsanevi silahta ne diyecek olursanız arkadaşlar, Dobra. Tıpkı Manta Ray gibi kendisinin de efsanevi Dobra tabancaları olacak. Oyunda en gıcık olduğum tabanca ama neyse, biraz da tekrar düşmek gibi olmuş aslında. Daha farklı bir silah olabilirdi. O halde dostlar devam edelim sizlerle birlikte. Elbette ki yılbaşı sezonundayız. Elbette ki yılbaşına özel bir çarkımız olmazsa olmazımız arkadaşlar. iki bin yirmi üç yılının sonunda gelen, içerisinde yılbaşı temalı desenleri barındıran yılbaşı silah cephaneliği serisi geri dönüyor dostlar. Call of Duty Mobile'ın bu zamana kadar çıkarmış olduğu ve en sevilen yılbaşı desenlerinin yer aldığı bu silah cephaneliği serisinde dostlar sizleri fevkalade silahlar bekliyor. Bu silahlarda sırasıyla D L Q otuz üç, Q X R, Bizon, Rus yetmiş dokuz, A K yüz on yedi ve son olarak da P K M. Bu silahlar her biri birbirinden güzel ama benim favorim arkadaşlar burada D L Q otuz üç Holidays, yani gerçekten çok güzel görünüyor. Bazı arkadaşların favorisi olacak Bizon, gerçekten harika görünüyor. Ama eğer bir Battle Royale'ciyseniz A K yüz on yedi de sizler için biçilmiş bir kaptan. Diğer silahların da hakkını yemeyelim. Onlar da bir o kadar güzel. Sizlerin umarım şansı da yaver gider. Çünkü benim burada pek şansım yaver gitmedi. Ha, benim de inşallah gider. Sizlerin de şansı yaver gitsin bu silah kasasında arkadaşlar. Şimdi ise gelelim sezonun buff ve nerflerine. En merak ettiğiniz kısım arkadaşlar. Size şunu söyleyebilirim. Bu silahların kullanıcıları mendilleri hazırlasalar iyi olur arkadaşlar sayacağım silahlarda. Oden devasa susturucu ve hafif dipçiyi sağlam bir nerf yemiş arkadaşlar. Devasa susturucunun menzili kısaltılmış, hafif dipçiğin ise nişan alma süresine vermiş olduğu katkı düşürülmüş arkadaşlar. B P elliye gelecek olursak Leroy dört yüz otuz sekiz milimetrelik namlusu ise artık menzilinizi kısaltıyor ve tabii ki de boğazdan ve bacaktan verilen hasarı da düşürüldü. Ama ufak bir dengeleme var arkadaşlar. yedi altmış iki otuz atımlık mermisinde bir tık hasarı arttırılmış. Ve aynı zamanda hafif de bir menzil sağlıyor. otuz mermi size yeter mi bilmiyorum ama B P ellinin şu anki halinden kurtarmak istiyorsanız, yani yediği nerflere rağmen daha iyi bir şekilde kullanmak istiyorsanız bu otuz atımlık mermiyi kullanmak zorundasınız. otuz mermi de dediğim gibi size yeter mi bilmiyorum. Ve M G kırk iki.
Oyunun belki de dengelerini alt üst eden silah arkadaşlar. Nişan alma süresi devasa derecede arttırılmış arkadaşlar. üç yüz seksen M S'e çıkartılmış. Yani görüp görebileceğiniz en uzun nişan alma sürelerinden biri Call of Duty Mobile'da. Yani bu kadar uzun bir nişan alma süresiyle artık bu silahı kullanmak ister misiniz? Yani eğer uzak mesafe ve orta mesafe oyuncusuysanız bu sizin için bir sorun teşkil etmiyor ama eğer siz rush tabanlı bir oyuncuysanız bu size biraz sıkıntı çıkarabilir. Haberiniz olsun. Tip on dokuza baktığınızda arkadaşlar kendisinin dipçik yok aparatının ise A D S hareket hızınıza olan etkisi yüzde yirmiye düşürülmüş. L V üç Tundra'nın ise elastik kabza bandı ise artık sağladığı vurulunca sarsılma etkisi yüzde otuz beşten yirmiye çekilmiş. Gerçekten çok sağlam nerfler bunlar. Aynı zamanda diğer silahlara baktığımız zaman buff alanlara Switchblade, A G R beş yüz elli altı, Q X R bunlar gerçekten deli dehşet bufflar almışlar. Hades gerçekten çok iyi bir atış menziline sahip olmuş. H G kırk atış menzilinde uzatılmış. A S M on kafadan hasar çarpanı arttırılmış. Şu an gerçekten A S M on yani çok oyunculuğunda kullanılması gereken bir silah olduğunu düşünüyorum. Tıpkı L K yirmi dört ayarında bir silaha dönüştü iyice. M on üçe de geldiğimizde ise bu tabii ki de Battle Royale için almış olduğu bir buff arkadaşlar. Kendisinin hasar aralığı baştan düzenlenmiş. Kendisi yirmi dört on dokuz on sekizden yirmi dört yirmi on dokuza çıkartılmış. Yani burada bir hasar artışı söz konusu. Tek dokuzun ise Battle Royale'deki bacaktan hasar çarpanı da düşürmüş. Yani çok büyük bir sıkıntı değil. Yani böyle baktığınız zaman güncelleme notlarında yani buff ve nerflere yani oyunun dengelerini alt üst eden silahları iyice kullanılmaz hale getirmeye çalışmışlar. Şimdi ise bu sezonun birazcık da ücretsiz ödüllerinden size biraz haber uçuralım. Dostlarım, oyunun ilk çıktığı zamanlarda hatırlıyorsanız ücretsiz alev silahı deseni verilmişti efsanevi. Oyunu ilk zaman oynayanlar hatırlar. O zamanlar oynamak bana nasip olmamıştı ama silah desenini biliyorum arkadaşlar. İşte bunun bir benzeri ve farklı bir versiyonu olan yeni bir ücretsiz efsanevi alev silah deseni yolda dostlar. Tek yapmanız gereken oyunu oynamak, belli maçları tamamlayarak bu desenin sahibi olmak. Yeşil görüntüsünden ben biraz toksik bir görünüme sahip olacağını düşünüyorum. Yani alev silahı H iki O'yu alamayanlar için güzel bir jest olmuş. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum elbette. Artık yavaştan sonlara geliyoruz dostlar. Ve son olarak da savaş bileti kasamıza da sizlerle gelin birlikte bir göz atalım. Elbette ki Call of Duty Mobile'ın belki de en iyi yıl dönümü sezonu olabilecek ve karakterleriyle hem silah desenleriyle harika bir Battle Pass olan ikinci yıl dönümü sezonunun Battle Pass'i geri dönüyor dostlar. İçerisinde Kaptan Price, General Shepherd, Alias ve Velikan'ın yer aldığı ve yanında da harika silah desenlerinin bulunduğu bu Battle Pass sizlerin gönlüne hem de gözüne hitap edecek bir Battle Pass dostlar.
Askeri temanın dibine vurduğu bu Battle Pass'i eğer kaçırdıysanız veya almaya fırsatınız olmadıysa gönül rahatlığıyla gözünüzü kırpmadan şu an almanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Ve bu şekilde artık güncelleme notlarının sonuna geliyoruz. Evet dostlarım, bugün sizlerin karşısında Call of Duty Mobile'ın yılbaşı sezonunun güncelleme notlarıyla karşınızdaydım. Sizler bu sezonu nasıl buldunuz? Hangi özellikleri beğendiğiniz veya beklentileriniz neler? Bunu lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. O halde dostlar, benim için artık kapanış vakti gelsin. Bunun gibi daha sık videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve algoritmayı destek olmak için yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Eğer olur da bana maddi anlamda destek olmak isterseniz kanalın katıl üyesi olabilir, süper teşekkürler yoluyla bana ufak bağışlar da yollayabilirsiniz. O halde kendinize çok iyi bakın ve cephede görüşmek üzere. Hoşçakalın.